Herkese Tebilon'dan selamlar. Bugün sizlerle birlikte MSI'ın üst düzey bir OLED monitörünü inceliyoruz. Karşınızda MSI MAG 321URX QD-OLED. Bu monitör 240 Hz yenileme hızı ve yalnızca 0.3 milisaniye tepki süresiyle özellikle oyuncular ve içerik üreticileri için mükemmel bir deneyim sunuyor. AMD FreeSync Premium Pro teknolojisi sayesinde ekran yırtılmaları ve takılmalar minimuma iniyor. 3840'a 2160 piksel çözünürlüğe, yani gerçek 4K'ya sahip yansıma önleyici kaplamasıyla net görüntü sunuyor. Renk doğruluğu konusunda da oldukça iddialı. Adobe RGB'nin %97'sini, DCI-P3'ün %99'unu ve sRGB renk uzayının %38'ini destekliyor. Ayrıca 10 bit renk desteği ile toplamda 1 milyar renk gösterebiliyor. 4K'da 240 Hz deneyim sunabilmek için Display Stream Compression teknolojisini kullanıyor. Display HDR True Black 400 sertifikasına sahip olan bu monitör pasif soğutma sistemi sayesinde sessiz çalışıyor. Ayrıca 3 yıl garanti süresiyle birlikte geliyor. Tasarım tarafındaysa çerçevesiz yapısı oldukça şık ve modern duruyor. Monitör öne arkaya eğilebiliyor, yukarı aşağı hareket edebiliyor ve sağ sola 10 derece dönebiliyor. Bağlantı noktalarına baktığımızda bir adet DisplayPort 1.4, 2 adet HDMI 2.1, 2 adet USB 2.0 Type-A, 1 adet Type-C port ve 1 adet kulaklık çıkışı yer alıyor. Display HDR True Black 400 sertifikasına sahip olan bu monitör pasif soğutma sistemi sayesinde sessiz çalışıyor. Ayrıca 3 yıl garanti süresiyle birlikte geliyor. Bu monitörü tebilon.com adresinden satın alabilirsiniz.